<clears throat> Ha. Modern dünyada rastgele bir tane şey yapacağız. Bildiğiniz üzere Cameron serimiz bitti. Ve oha! Avustralya geldi.
Avustralya Macaristan.
Bir saniye ya. Geri değil. Yani
Peki hangi imparatorluk buradan mı?
bilmiyorum. Ne? Bir saniye ya. Dur geri alak. Şimdi geri diyoruz. Yeni oyun diyoruz. Dur abiciğim. Yeni oyun modu ya senaryo yükleyek. Ha. Fildişi sahili gelmiş. Yani bu sefer de çok da bir şeyden uzak bir yerlerde değiliz. Bakalım. Abi niye hiçbir devletin... O zaman şöyle bir şey yapak. En iyisi. Yine ondan sonra Sierra Leone, Liberya, Gana, Togo, Benin. Bunları ele geçirek ve serimiz de öylece bitsin. Ne dersiniz? Tek bölümlük seri yapacağım var ya. Bak gerçekten speedrun yapak. Yapalım. Ordu bakımını fullüyorum. Fulle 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 fulle. Ondan sonra ekonomi büyümesi. Eğer speedrun falan yapmasak normalde şey yaparım. Üretim gelirine basarım fullden ama speedrun yapıyoruz. Geç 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 geç. Şimdi ilk önce bu bir şey yapmıyor çok güzel. Ama böyle de olmaz ha. Sessiz olur musun? Parmağım. Parmağım. Okey. Evet. Asimilasyonları yapalım işte şöyle.
Tamam, geç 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 geç. Bas. Evet. Bu arada Gine'yi de fethedecektik değil mi? Evet, Gine'yi de fethedecektik. Gine zorlayabilir bu arada. Lan sövmek şimdi buna. Sonra sırt yani sonra da tokatlanmayak. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ölemez yani. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Tamamdır. Şimdi yine ele geçireceğiz. Abicim. Bas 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 bas. Tamam, bas. Biraz asimilasyonlarla uğraşacağız. Ama olsun.
Ben çok sıkıldım.
Evet, asimilasyonlarımız bitti.
Halay çekeyim.
Hayır. Halay olmaz.
Ne yapıyorsun? Nesin?
Speedrun yapıyorum.
Sen ne speedrun'ı?
İşte o belirlediğim ülkeleri fethetmek.
Hangi ülkeler?
Yine bu, bu, bu.
Haberin olsun, ben diğer ülkelere çıkarabilirim. Yeni senaryo açarım. Hı?
Ne?
Yapayım mı?
Ne lan?
Ben o senin sadece fethedeceğin ülkeleri sadece koyabilirim.
Nasıl yani?
Dünyadaki diğer ülkeleri silerim.
Hayır.
Yapabilirim.
Hayır, sen
Niye?
Sen sor diyor.
Çok da.
Oğlum lan oğlum ne diyorsun?
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
<gasps>
Yine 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 yine
La bir sus. Kafamın dibinde yeni gineler, yeni gineler.
yine yine.
Abicim yanmayın. Yanmayın, daha gencim ben, yanmayın.
Evet. Hızlıca bunu da halledebildik. Ne yapak? Şöyle şöyle. Yok. Ondan sonra. Oğlum alsana. Nerede lan ben? Lan ben neredeyim? Ben neredeyim abi? Ben buradayım. Aa, bu üçlükmüş. Savaş tazminatı alak. Okey. Çok güzel. Şimdi
Sihir hayatı kolaylaştırmanın kısa yolu değil. Doğru şekilde yapılırsa telafisi olmayacak kadar büyük zararlar doğurur. Bu disiplinde uzmanlaşmak
orduları bunların başkentine topluyoruz.
Hayır, sakın bir daha.
Yamoussoukro ne almışım?
Çünkü sihir ciddi bir iştir ve sen şapşal Şimdi beni rahat bırak.
Kenama. Ne dersin, Yamoussoukro'luyum. Çok değişik bir şey. Şimdi buradaki ordularımızı da çok azaltmayacak şekilde böldük. Bari. Evet, biraz bu bölgede az kişi var. Evet, şimdi biraz fazla oldu. 462, ondan sonra 601. Sonra da 171 kişi bırakalım. Çok güzel oldu. Gana'ya da çok büyük bir ordu ile giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Faşizmi seçek ya. Hakikaten faşizmi seçek mi? Evet, seçelim. Para yok. Para yok. Hayır olmaz. Paramız yok. Evet, bunlar da pek de güçlü değilmiş. Dal abi, dal dal dal. Lan Warband oynamak istiyorum ya. <gasps> Oh my god. Oh my god. Gotham polis adına. Ne oluyor burada? Hayır. Yapma yapma. Aa, çok güzel. Bu da enayiymiş. <laughs> Böyle böyle yapalım. Çok güzel. Şimdi bütün orduları da buralarda toplayarak. Evet.
Evet, şimdi çok güzel oldu. Yani kim sövdü lan bana? Mali.
Burada sıcakta zaman.
Lan Mali, sen hayır ola aslan parçası.
Beni takip et.
Tokatlarız adamı, adam ol. Tokatlarım bak.
İyi, çocuklar bölümünde.
Şurada 3000 kişi bırakalım da şimdi saldırım alırım maazallah.
Aa, olamaz. Hey, dürüm sihirli.
Evet, bu bize bir saldırı yapacak gibi duruyor. O yüzden biraz daha şurada ordu toparlayak, tamam. Şimdi ise Togo muydu bunun adı?
İşte burada.
Togo. Togo çok mu?
Hey, o benim.
Buradaki az asimile edilmiş topraklardan rahatlıkla bunları fethedecek asker sayısını toparlayabiliriz diye düşünüyorum.
<laughs> Dikkat edin. Elinde çok iyi sihirleri olan bir sihirbazım.
Pantolonum nerede?
Pelerini değiş tokuş yaptım. Sihir kitabını bulabildin mi?
Onu ilk önce bu şeyi al.
Onu hemen bıraksan iyi edersin şapşal. O zaman başka şansın kalmadı. Ben çok iyi bir sihirbazım.
Evet, şimdi
Zarar Metrion dürümler.
bu saldırsın bir. Bunlar bir saldırsın. Evet, gücü bitti.
Cidden mi?
Nanay oldu artık bunun gücü.
Bu çok baharatlıdır.
S.
Önce kitabı bana ver.
Çok güzel. Yendik.
Evet işte bu yapabilir.
Bunu da yendik.
Kitabım.
Aa, çok kaba bir davranış bu. Bir dahaki sefere ağzını kapat.
Bir günde iki sihir kitabı yok ettin seni şapşal.
<laughs> Özür dilerim oğlum. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum.
Harika iş çıkardın. Tek umudum bana bu sihir kitabını yazan sihirbazı bulup bir tane daha yazması için ikna etmek. Bu çok uzun ve tehlikeli bir yolculuk.
Korkmana hiç gerek yok. Dürüm sihirbazı seni korur.
Şimdi bunun bitmiş. Hakaret edelim. Ondan sonra ultimate göndererek eyaletler talep ediliyor. Kabul etsene lan. Evet. Bununla da bir savaşa gireceğiz. Güzel. Ama bu arada Mali falan bize eğer savaş ilan ederse biz de saldırırız. Yani. Onda hiç şey olmasınlar şüpheleri. Hallederiz yani abisi. Ne yapacağım şimdi?
Kitap sihirbazı nasıl?
Evet. Buradan da gözetleme kulesini ve de kaleyi inşaat edelim.
Kitaplarını yazan en bilge Sen kesinlikle gelmiyorsun.
Nedenmiş o?
Biraz daha toparlayalım.
Ama ben biliyordum.
Çok güzel.
Artık sihir falan istemiyoruz.
Şimdi evet, Mali'de tam da düşündüğüm üzere
Değilsin asla.
Tamam.
Büyük
bize savaş ilan etti.
Hey.
Ne kadar da güzel.
10.000 kişi mi lan o? Değilmiş. 450 diye falan. Bir gönder abicim.
Sihirbazının sığınağına hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Önemli bir şey değil. Bana yazdığın şu sihir kitabını hatırlıyor musun?
Aa, evet. Onu yazmak benim için çok uzun sürmüştü. Çok acı vericiydi. Çok kez kitap teslim oldu.
Evet, o artık yok. Bana yeni bir tane daha yapman gerek.
Onu kayıp mı ettin?
Ve kütüphanedeki kopyasını da.
Belli ki sen sihir sanatlarında güvenilir biri olmayacaksın. Yeni bir sihir kitabını hak etmiyorsun. Şimdi hemen buradan git. Çabuk. Bir daha da gelme buraya.
Çok güzel.
Hey! Git bakalım şapşal.
Hemen git buradan pis boy.
Senin sihir kitabın olmadan hiçbir yere gitmem. Ben tüm sihirbazıyım. Ve Raven için yeni bir sihir kitabı yapmazsan onu senden zorla alırım. Sen büyük kitap sihirbazını tehdit mi ediyorsun? Umarım bu ülkedeki baharat olmayı sevmişsin. Nasıl bir his bu?
Mali'ye yeter ki büyük bir darbe vurak.
Hazır atmak
Yani bir daha bu adamlar bize savaş ilan etme gibi bir şeyde bulunmasınlar. Ben onu istedim. Başardık mı? Başardık.
gerçekten çok lezzetli görünüyor.
Ve evet, 20 dakikalık bir süreçte.
Ama o sihir kitabı
O süreçte yavaştan yavaştan doluyor.
Küçük yavaş. Raven sihir onu sakın kaybetme.
Kaybetmem.
Çok güzel. Hadi. Hadi hızlı olak. Hızlı hızlı. Bu arada gayet güzel bir devlet haline büründük. Yani.
Olacak.
Vay be, Kamerun. Etiyopya'ya bakalım. Etiyopya hala imparatorluk.
Kasırga kopsa da burayı yerle bir etsin.
Aa, bu adam nüfus sağ ve nüfus ve ekonomi, evet. Bu iki şey sayesinde yapmış.
Kasırga mı? Evet, bu çok iyi oldu işte.
<gasps> Yanlışlıkla Zambiya'ya savaş ilan ettik. Ya oğlum Allah aşkına bana nereden geleceksin? Yani ne olur bir söyler misin? Bana nereden geleceksin? Tanzanya. Sert savaş.
Merhaba Robin. Seni buraya gülümseyerek ha?
Oğlum Tanzanya yener la.
Kamuya açık alanlarda saklanıp ünlü insanların gezmesini bekler.
İnternet sitelerine satarız. Zorlu bir geçim kaynağı.
<gasps> Oh my god. Oh my god. Bu ne lan? Lan oğlum sen kaç ekonomin var ki? 20 binlik bir ekonomiyle nasıl o kadar fazla ordu çıkardın? Helal olsun lan. Evet, tek bir fethedeceğimiz devlet kaldı. Bakayım. İyi olmuş. O da şu devlet. Onu da kolaylıkla fethederiz. Ne? <gasps> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Dışarı savaş. Mali mi bana savaş ilan edecek? Ne yapacak? Kardeşim ben ona savaş ilan edemedim müddetçe o da bana savaş ilan edemez. Adam olsun. Adam olsun. <laughs> Muhteşem bir şekilde diplomasimizi kullanaraktan bu üstten gelen tehdidi de yok ettik. Yani benim demem o ki bize saldırmayın kardeşim. Ve evet. Oha. Abicim. Yani speedrun bitti. 18 dakika içerisinde bitirdik. Oha. 7000 kişi taşıyor. Oha. Aynı Deli Ağa'daki gibi. Oha. Şimdi bunlar da barışak artık. Barıştık mı? Barıştık, çok güzel. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.